10'uncusunu gerçekleştirdiğimiz geleneksel Arnavutköy Yağlı Güreşlerinde bir önceki yıla göre bu yılda hamdolsun katılım ve destek artıyor.
Antalya Muratpaşa Belediyesi adına güreş yapıyor. Bugün burada Finikeli iş adamı Emin Emlakların sahibi Sayın Emin Madenci adına güreş yapıyor.
Tabii bizleri de sevindiriyor. Ben öncelikle bizlere destek olan, burada olan tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Tabii bir geleneği, bir kültürü yansıtmaktır ve geleneksel tarihi güreşlerimizi vatandaşımızla, sporcumuzla ve bu anlamda siz kıymetli basın mensuplarımızla bunun bir kenarından tutmak ve yükseltmek bizim görevimiz, asli görevimiz.
Furkan Durmuş Altuğ, Antalya Korkuteli. Antalya Korkuteli Belediyesi adına güreş yapıyor. Bugün burada Yıldırım Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mithat Yıldırım adına güreş yapıyor.
Bu anlamda bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. Tabii ki tarihi güreşlerimiz biliyorsunuz kısa bir süre önce Kırkpınar'ı gerçekleştirdik.
664. Tarihi Kırkpınar Yağlı Pehlivan Güreşleri 2025 yılı Baş Pehlivan Kürsüsü Ali İhsan Batmaz, Antalya Korkuteli.
650 yıla yakındır, 650 yıla yakındır geleneksel olarak süregelen güreşlerimiz, yağlı güreşlerimiz. Er Meydanı'nda kıymetli sporcularımızın desteğiyle, tabii ki yine Er Meydanımızda kıymetli spor severlerin, güreş severlerin desteğiyle çoğalarak devam ediyor.
Antalya Muratpaşa Belediyesi adına güreş yapıyor.
Biz de yerel yönetimler olarak, belediyeler olarak inşallah bu kültürümüzü yansıtmaya, bu kültürümüzü devam ettirmeye inşallah devam edeceğiz.
Bugün burada Kars Boğazoğulları şirketlerinin sahibi iş adamı Sayın Hasan Kars Boğazoğulları adına güreş.
Tabii geleneksel hale gelmiş bu güreşlerimiz biliyorsunuz ilçemizin şehir parkı dediğimiz merkezinde bir yerde gerçekleşiyor.
Büyükşehir Belediyesi adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Arnavutköylü iş adamı, Öz Arıcı Gayrimenkuller sahibi iş adamı Sayın Hasan Öz Arıcı adına güreş yapıyor.
Toplu ulaşıma çok yakın, metroya çok yakın, vatandaşımızın rahat ulaşabileceği, otopark sıkıntısı olmayan, bu anlamda hafta sonunu güreş severler için, spor severler için geçirebilecekleri çok ciddi bir fırsat aslında.
Elleri hazırlayalım. Cengizhan Şimşek, Antalya. 2015, 2018 ve 2025 yılları tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanı.
Bu anlamda bu fırsatı değerlendirmeleri için ben hemşehrilerimizi buraya davet ediyorum. Akşam 6'ya kadar devam edecek burada güreşlerimiz inşallah.
Antalya Muratpaşa Belediyesi adına güreş yapıyor.
Ve baş pehlivanlarımız gerçekten adından söz ettiren baş pehlivanlarımız ve sporcularımız hepsi.
2023 yılı Sivri Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi şampiyonu. Evet, bu yıl tarihi Kırkpınar'da altın kemeri boynuna astırdı.
Bu anlamda gelip burada seyir keyfinin yüksek seviyede olduğu bir alanda kendilerine güzel vakit geçirmeleri için tavsiyede bulunuyorum.
Tüm seyircilerimizden kazandı. Ve Güzel Grup Sayın Rıdvan Güzel adına güreş yapıyor.
İnşallah bugün de gerçekleştirdiğimiz bu güreşleri yıllara sari devam ettireceğiz ve her yıl inşallah hayata geçireceğiz.
Elleri bir hazırlayalım. Orhan Okulu, Antalya.
Şairin dediği bir dizeyle sizlere seslenmek istiyorum. Bu yeryüzü er meydanı, gönül sevmez her meydanı, yüreksize yorgan döşek, koç yiğide ver meydanı. Geldiği gün kutlu çağrı, bas titresin yerin bağrı. Doğudan batıya doğru bir yay gibi gel meydanı diyen Türk yiğitlerine selam olsun diyor. Hoş geldiniz. Pehlivanlar hoş geldiniz. Türk'ün gücünü Dünyaya ispat eden pehlivanlar hoş geldiniz diyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ikinci yüzyılına hazırlandığı ve hedeflerini koyduğu bugünlerde Arnavutköy'de böyle bir güreşin düzenlenmesini aslında ben böyle değerlendiriyorum. Dünyanın her yerinde insanlık yerlerde sürünürken Türk milletinin geleneksel fıtri özellikleriyle zulme karşı sessiz kalmayan, namuslu davranan Türk milletinin bir ferdi olarak milletimle, devletimle gurur duyuyorum.
Dünyaya açılan kapımızda er meydanında sizleri selamlıyorlar. Yüreklerine sağlık diyoruz. Bugün günlerden Kırkpınar Baş Pehlivanımız 2025 yıl dünyada göndere getiren rakibi Kırkpınar ikincisi Feyzullah Aktürk'le birlikte. Baş pehlivanlarımız Turan Balaban,
Olan değerli büyüğümüz, sevgi, saygı sunduğumuz Selçuk Öztürk abimiz. Değerli
Er meydanımıza şeref vermişlerdir, alkışlarımızla hoş geldin diyoruz değerli ağalarımıza.
Baş pehlivanlarımızın dikkatine. Baş pehlivanlar sizlere verilen Kerem Efe İşçi bu uzmana yapılan son anonsudur. Çok acele er meydanına. Kağıthane Belediyesi'nin pehlivanı İstanbul. Furkan Say Yusuf Emre Çeven. İstanbul Bahçeli Evler Belediyesi'nin pehlivanı İstanbul. Kura çekmek üzere cetvel hakemliğine gidiniz. Başaltı var.
Dikkat! Dikkat toz koparan ve ayak büyük pehlivanları. Sporcu.